Merhaba, ben Adnan Mercan. 1990'dan bu yana bu işin içerisindeyim. Buraya gelen insanlar beni biliyor. Ben patronluk yapmıyorum. Kendim yapıyorum her şeyimi. Kendim hazırlıyorum. Mutfağım açık, etlerim açık. Herkes konuşuyor. Ben iş yapıyorum. Tüm Altın Kadeh severleri bekliyorum.
Ben Arif Bayraktar, Akşamcı Meyhanesi'nin işletmecisiyim. Akşamcı Meyhanesi 2003 yılında Haziran ayında kuruldu. 16 yıldır Lefkoşa'da Yenişehir'de hizmet vermekteyiz. 16 yıldır Kandıralar Fasıl ekibiyle Cuma ve Cumartesi geceleri tüm fasıl severleri fasılla buluşturuyoruz. 17 çeşit soğuk mezemiz var. Beyin, dil, hummus, tahın, cacık. Ara sıcaklarımız kuzu ciğeri, patates bulles, döş, helli ızgara böyle devam etmekte. Tüm Altın Kadeh severleri meyhanemize bekleriz.
Benim adım Caner Oğuzhan. Altınkoy meyhanesini 5 yıl önce bir yaz döneminde açmaya karar verdik. Burayı açarken öncelikle amacımız tabii ki kendimizin eğlenebileceği, kendimizin yiyip içebileceği bir mekan yaratmaya çalıştık. Buranın esas güzelliği denizi, mezeleri. Tabii ki ara sıcaklarımız ahtapottur, karidestir, kalamardır, balık kavurmadır. Rakıyı, balığı seven bütün misafirleri rakı içmek için Altınkoy'a bekliyoruz.
İsmim Özkan Barışel. Ayandon Meyhanesi'ne hoş geldiniz. Güneyde Limasol şehrinde salaş meyhanelerin olduğu bir sokaktan esinlenerek isim oradan geliyor. Ve öncelikli olarak burada yapmak istediğimiz Kıbrıs'a özgü, Kıbrıs mezeleriyle, Kıbrıs yemekleriyle müşterilerimize servis yapmak ve müşterilerimizi mutlu kılmak. Burada takribi olarak 20-22 çeşit gördüğünüz gibi soğuk mezelerimiz var. Bunlar genelde Kıbrıs'ta bizim bu bölgemize has mezelerdir. Altın Kadeh severleri bizim mekana bekliyorum.
Merhabalar, ben Hulus Eren, bildiğim meyhane işyerinin sahibiyim. 2016'dan itibaren Lefkoşa'da hizmet vermekteyiz. Kıbrıs meyhanesi sıcak ve samimi bir ortam gerektirir. Biz bildiğim meyhane olarak müşterilerimize sıcak ve samimi meyhanenin ne demek olduğunu en iyi anlatan meyhane olduğumuzu düşünüyoruz. Müşterilerimiz geldiğinden itibaren ta kalkana kadar her zaman hizmete devam ediyoruz. Gerek sıcak mezeler, gerek soğuk mezeler, gerek ara sıcaklar, gerek kebaplar. En sonunda kalkmadan önce tatlarımızı sunuyoruz. Tüm Altın Kadeh severleri bildiğim meyhaneye bekleriz.
Merhaba, ismim Mustafa Efe. Castello Restoran'ın işletmecisiyim. 2,5 yıllık bir mekanız. Kale içinde, kale içinin dokusuna uygun olarak mekanımızı tasarladık. Yola çıktık bu şekilde. Bayağı bir de gelişme içerisinde olan bir bölgeye restorantımızı konuşlandırdık. Mezelerimizi, yemeklerimizi genelde insanların damak tadı, ev tadında yapmaya çalıştık. O şekilde de devam ediyoruz. Tüm dostlarımızı bekleriz.
Dumlupınar Et Lokantası sahibi Tugay Oy. Mağusa'da bu işe 15 yıl önce başladık. Daha önce etin içinden geldiğim et yetiştiriciliği, besicilik yapıyorduk. O yüzden bizi tercih eden insanlar daha çok et çeşitlerimiz için, yani eti sevdiği için geliyor. Soğuk mezelerimiz de var ama soğuk mezeler zaten bütün restoranlarda yenilebilir mezelerdendir. Altın Kadeh severlerle Mağusa'da Dumlupınar Et Restoranı'nda buluşmak üzere.
Eski Konak Meyhanesi 2009 yılında Gönyeli'de aile işletmesi olarak hizmete açılmıştır. Kıbrıs halkı meyhaneye geldi mi güler yüz bekler, samimi ortam bekler, hoş sohbet bekler, güzel mezeler, rakı bekler.
Kıbrıs'a mezeleri beklerler yani.
14 Şubat Sevgililer Günü'nde Altın Kadeh Meyhanelerinde herkesi Eski Konak Meyhanesi'nde bekleriz.
Esas tatlıları da özel yani buranın has katmerimizdir en önemlisi. Yufkaları tabii ben yapmıyorum, hazır yufkadan. Önce kaymağı sürüyoruz, şekerini böyle ekeliyoruz. Böyle servise hazır pişiriyoruz, servise varız.
Merhaba, ben Kayahan Hürdeniz, Hürdeniz Restoranların sahibiyim. Hürdeniz 2012 yılında hizmete açılmıştır. Daha önceden balık tutuyorduk. Sonra satmaya başladık. Ondan sonra pişirme kısmına geçtik. Pişirme kısmına geçtikten sonra tek hedefimiz adada balığı sevdirmekti. Zaten ailemizin balıkçı olmasının avantajını yerli halktan çok gördük. İlk olarak balık restoranını yol üzerinde açtığımızda epey alay konusu olmuştuk aslında. Rakı masasının en vazgeçilmezi şey balıktı. Balıkla en güzel getiren şey de rakıdır zaten. 14 Nisan'da Altın Kadeh Meyhaneleri etkinliği bizde. Yani Hürdeniz'de. Sizi de bekliyoruz. Sorry.
İnciraltı 1 Haziran 2015 yılında kuruldu. 29 adet sandalye kurmuştuk. Şu anda 350 sandalyemiz vardır. Bizim insanımız çok aceleci, çok seri bir şekilde istiyorlar. Mesela tüm masalarımız 350 kişi geldiğinde bir anda salona, bir anda hepsi tüm herkes masasına oturduğunda tüm mezeleri hazır vaziyette oluyor zaten. Bizim özelliğimizin bir tanesi de budur. Adadayız ama balık diye zannediyor herkes ama bizim özelliğimiz daha çok et hastasıyız biz. Kuzu eti olmadan hayatta hiçbir şeyin tadını almıyoruz biz özellikle. İnciraltı Kıbrıs'tan tüm dünyaya selam olsun.
Bu mekan buraya dışarıdan gelen, yani gerek burada zaten çok büyük bir ada değiliz. Yani belli başlı şehirlerimiz işte şehirlerden gelen insanlar var. Huzurlu bir mekan. 7 yıldır bu mekan var. Daha önceki 7 masalık bir meyhaneydi bizim binamız. Kiraya girmiştik buraya daha önceden. Sonradan satın alıp bunları yaptık. 7 veya 8, en çok 8 masası vardı içeriye. Sonradan popüler olmaya başlayınca sığmadı. Senelerdir yaptığımız, yani ilk baştan bellidir, kullandığımız bir masa mangalımız var. Bunun amacı üzerinde pişirmek değil. Bunun amacı saat 8'de bile getirdiğimiz et veya sıcak meze neyse işte, o saat 12'ye kadar veya 1'e kadar bile sıcak kalıyor. Dostluğa, afiyete, yüreği bizimle olan herkesin şerefine.
Kemal'in yeri şu kelimeyle anılır. Balık Kemal'in yerinde yenir. Ve en güzel dostluklar bu gördüğünüz güzel masalarda kurulu. Bu masalarda tanıdık. Abi sana gelmeden yapamıyoruz buradan. Seni görmeden geçemiyoruz. Senin bu yemeğini yemeden geçemiyoruz diyenler var. Rakıyı masaya, rokayı unutma.
Balıklar tavaya, güzel Kıbrıs'ım, ben sana aşığım.
Evet, ben Serhan, Le Chateau Romans'ın sahiplerindenim. Biz bir aile şirketiyiz. Kıbrıslı'nın en çok sevdiği şey meyhane. Bir de evde mangal yakmak. Biz dedik bunu birleştirelim. Bizim en çok sevdiğimiz şeyi yapalım. Masanın ortasına mangal koyalım. Herkes istediği gibi pişirsin. İsteyen az pişirsin, isteyen çok pişirsin. İsteyen kanlı yesin, isteyen yanık yesin. Bizim en büyük özelliğimiz etlerimiz. Benim kayınpederim de cambaz olduğu için hayvan toptancısı. Ondan dolayı bu işi en iyi yaptığımızı düşünüyorum. Herkesi bu güzel atmosfere bekliyoruz.
İsmim Nilay Çalış. Mağdurlar Meyhanesi'nin işletmecisi. 40 kişilik bir potansiyele sahiptik. Şu anda 160 kişilik bir potansiyele sahibiz. 20 çeşit soğuk mezemiz, 6 ara sıcak, 7 kebap çeşidi. Finalde de meşhur bize özgü kaymaklı saç katmerimiz mevcuttur. Mağdurlar Meyhanesi mağdur olur ama mağdur etmez. Tüm Altın Kadeh severleri Mağdurlar Meyhanesi'ne bekleriz.
1998 yılında restorançılığa başladım. 2000 yılından beridir meze meyhane olarak işlemekteyiz Gönyeli'de. 25 çeşit başlangıç olarak soğuk meze veriyoruz masada. Masamızı kurarken belli şeylere dikkat ediyoruz. Meyhanemizin en büyük özelliğinden bir tanesi de çalışan personelimizin hepsi de bu sunduğumuz menünün birçok ürününe hakim ve sahip olması. Hepsi hemen hemen burada sunduğumuz bütün menüleri yapabilecek düzeye getiriyoruz. Tüm meze sever ve rakı sever misafirlerimizi bekleriz. Şimdiden herkese afiyet olsun.
Merhaba, ben Ayşe Düşer. Otelo Meze Restorant'ın işletmesini yapıyorum. Burada en büyük avantajımız çift konseptli çalışmamızdır. Meyhane bölümü ve taverna bölümümüz vardır. Burada Kıbrıs kültürünü yaşatmaya, her gönle hitap etmeye çalışıyoruz. Mezelerimizi günlük ve taze yapıyoruz. Mutlaka her gün alışverişe gidilir. En sevilen sıcak mezelerimizden ve bize has kendimize özgü Otello gül böreği ve soslu cipsimiz vardır. Soslu cipsimiz çok büyük ilgi ve rekabet görmeye başladı. Bizden sonra birçok restoranda ve meyhanede soslu cips verilmeye başladı. Bugüne kadar bizi destekleyen herkese teşekkür eder. Tüm Altın Kadeh severleri restorantımıza bekliyoruz.
Kıbrıs önce insanıyla çok güzel. Denizi, havası, güneşi, doğası, her şeyiyle bir cennet. Gece yeme içmeden dendi mi masa kendiliğinden büyümeye başlıyor. 3 kişi, 4 kişi oturursan masa güzel, eğer muhabbet de güzelse 10 kişi, 15 kişi de oluyorsun. Ara sıcakla başlıyoruz. Ondan sonra döş dediğimiz olay geliyor. Ondan sonra devam ediyor işte. Silkme patates falan. Hellim, bizim adamızın hellimi. Pastırma dediğimiz pide arasında böyle sucuk. Sonra en sevilen kebap burada şiş kebabı. Kıbrıs'ın ve Kıbrıslıların şerefine.
Ben Taşkın Ataoğlu, mesleğe yaklaşık 37 yıldan beri devam etmekteyim. Restorantımızda daha çok halkımızın arzu ettiği yiyecekler, masamızda görünen karides güveç, kalamar tava ve sipya salatası olmak üzere geniş çaplı balık ürünlerimiz, onun yanında tüm et ürünleri de bulunmaktadır. Bütün rakı sevenleri Denizciler Birliği Taşkın'ın yerine bekliyoruz. Hepinize afiyet olsun.